Rohit? Sen, sen iyi misin? Neden bu kadar dikkatsizsin?
Festival gününde bir hata yaptım.
Festivalde yaptığın tam da o gün bitti Rohit.
Aa, bir dakika. Üzgünüm. Benim yüzümden Smiley
Senin gibi erkekler yüzünden herkes, bütün kızlar yanlış şeyler yapıyor. Tanrı'ya şükür Smiley güçlü biri. Haberin yok ama bu tamamen Smiley'nin kararı.
çocuğumu bana göstermek istemiyor. Biliyorum. Onu çok iyi tanıyorum. Onu seviyorum. Ama o beni anlamıyor. Her şeyi düzelteceğim. Smiley için ailemi terk ettim ben. Bana yardım edecek misin? Lütfen.
Yardım etmek mi? Yardım edeceğimi mi sanıyorsun? Aileni evden kovduğum günü ne çabuk unuttun.
Doğru. Aşkı parayla bir tuttular. Sen aşkın ne olduğunu biliyorsun.
Aşk için ne yaparsın?
Her şeyi.
Hanımefendi, buyurun.
Hey dostum, bizimkini görüyor musun?
Hmm. Abi işte orada baksana.
Hı?
Yani seni etkilemek için mutfakta sebze kesiyor diyorum.
Hadi biz de tık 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 keselim.
Netra. Olur. <laughs> Keselim hadi.
Tanuca, Tanuca.
Aa, John, ben sebzeleri keserim. Sen de ekmekleri yap. Ben yuvarlak yapamıyorum.
Tabii hanımefendi.
Evet.
John, sen karışma. Ekmekleri hanımefendi yapsın.
Tanuca, bunu bilerek yapıyorsun değil mi?
Çünkü senden hiç hoşlanmıyorum böcek.
Bak
Hey! Sakın ağzını açma. Yoksa senin için hiç iyi olmaz.
Tanuca.
Bıçağı indirip işini yap. Yoksa bir dahakine onu boğazına...
Bir dakika. Onu neden tehdit ettin sen?
Tehdit etmedim anneciğim. Ona nasıl yuvarlak ekmek yapılacağını söylüyordum. Değil mi?
Netra! Netra!
Rishi abi bak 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 şuna bak şuna bak.
İzle bak. Nasıl kıskandıracağım onu.
Bol şans.
Önce hamuru iyice yoğur. Ve bir kez daha John'a emir verirsen kötü olur.
Tanuca, bunu yuvarlak yapmayı bilmiyorum ben.
<laughs> Dans etmeyi öğrendiğin gibi bunu da yapmayı öğrensene ne güzel olur.
Alabilir miyim?
Ne?
Su.
Tabii.
Yeterli.
Hey, çalış. Başka bir şey?
Aa, Netra. Yani Netra'yla konuşmam gerek.
Ha tabii, konuşun. Ben e, burada beklerim.
Aa, özeldi yalnız.
Aslında bacaklarım ağrıyor, kalkamıyorum, üzgünüm.
Tamam. Aa, bir dakika benimle dışarı gelebilir misin?
Tanuca, hemen dönüp yuvarlak ekmek yapacağım. Tamam mı?
Hadi. Aa, aa, elin. Hı.
Özel ne konuşacaklar ki? Onu böcek gibi ezmek istiyorum. Şuna bak nasıl da sırıtıyor. Ve Rishi. Rishi de ona gülüyor.
Hayır, kıskanç, kıskanç.
Ne? Ne dedin?
Aa, rüzgar. Aa, gelsene. İçeri gidelim.
Ah, nereye?
Burası çok esiyor da odaya geçelim.
Tamam.
Hı hı.
Gittiler. Yoksa odaya mı gittiler? Oraya gidemezler.
Yani beni neden buraya getirdin?
Bir dakika. <laughs> Aa, aa.
Aa,
O hayır hayır, bu, bu yanlış anlama. Bu Tanuca'nın sarisi.
aa.
Yanlışlıkla <laughs> onu düşürdüm. Görürse bana çok kızar da.
Hmm.
Lütfen bana yardım eder misin? Yapabilir misin?
E, tabii, ben hallederim.
Heh, teşekkürler. Evet, oradan tut.
Ah, tamam.
<laughs> Hmm. Pekala. Beni seviyor musun acaba?
Ah, şey, aslında hiç sormayacaksın sandım.
Hmm.
Ama şimdi sordun. Şey, seni çok seviyorum.
Hmm. Aa, ben de seni. Aslında konuşmaktan çekinmeyen insanları çok seviyorum. Çok fazla. Çok seviyorum. Aşırı seviyorum.
Şey, e, Tanuca'nın sarısı.
Heh. Aa, şş. Tanuca'nın sarisi, Tanuca'nın kocası.
Ha?
Her şey senin. Anlaştık mı?
Öyle mi?
Hmm, öyle.
Hey böcek!
Acıkmadın mı? Yani şey, aşağıdaki insanlar aç. Hadi git yemek yap. Ve Sarim'e de dokunma sakın. Git.
Oh, ama...
Aa, git git işini hallet, ondan sonra bir şeyler yandı deme. Biliyorsun, sohbet.
Evet.
Ha, git git. Aa. Yanık mı var?
Evet, yanık.
Evet.
Eğer o böcek bir daha odama gelirse bütün odayı yakarım, tamam mı?
E, tamam, ben Netra'nın odasına giderim o zaman. Ee, gideyim ben.
Netra'nın odası mı? Bu Sari...
Kıskandı. Eminim. Gerçekten çok zeki bir adamım. Çok akıllıyım.
Ah, gerçekten çok yoruldum. Ah, ana biraz su getir.
Bu Rano çok inatçı. Tek başına egzersiz yapsa ve formunu korusaydı Tanuca onu bu kadar çalıştırmazdı. Hayır.
İşte, hadi dualı şeker al.
Aha.
Nakul, Nakul, nereye böyle?
Evet. Söyledim ya, aşişlere.
Dur, aşişlere değil mi? Başka yere değil.
Anne evet dedim. Yenge, anneme açıklar mısın? Bana hiç güvenmiyor. Sen söyle.
Bütün bunlar Smiley akıllı olmadığı için oldu. Ve şimdi yengen bile çocukları kontrol edemezsek kötü olacağını biliyor.
Divya, bu nasıl konuşma?
Yanlış olabilir ama Smiley'nin yaptıklarını değiştirmeyecek değil mi?
Divya! Sen, sen dediklerinin farkında mısın?
Ne oldu anne? Ne oldu? Ne oldu Yuvi? Bir sorun mu var?
Divya, sen bugün haddini aştın.
Annem Smiley'i kötülüyor.
Ben Smiley'nin düşmanı değilim. Ben sadece yaptığı şeylerin yanlış olduğunu ve Nakul'un da aynı hatayı tekrarlamaması gerektiğini söylüyorum. Hepsi bu.
Aa, Smiley... Gel bakayım.
Babacığım, Smiley hata yapmış olabilir biliyorum ama Rohit'le evlenmesini biz istedik. Yani biz de hatalıyız. Ama ben Manfred ve Ahana, hatta Tanuca onu hep yanındaydık. Her zaman. Onu bırakamayız. Smiley'nin o adamla işi olmayacak. Çocuğu kesinlikle burada doğacak, tamam mı? Başka bir yerde değil. Ben Tanuca'ya sonuna kadar katılıyorum. Ve ayrıca bunu herkese söylüyorum. Babacığım, kimse Smiley'e kötü davranmayacak. Yoksa hiç iyi olmaz. Smiley sırf Manfred'le Ahana'nın kızı değil, tüm evin kızı. Biz Bedileriz, bunu unutmayın. Ve evimiz her zaman huzurlu olmalı.
Rishi, çok haklısın. Ve Smiley, sana bir söz vermek istiyorum. Artık kimse sana bir şey söylemeyecek. Ayrıca bir şey demek istiyorlarsa arabam kapıda hazır. Ailesinin evine gidebilir, tamam mı?
Divya, kızım Yuvraj öfkeyle söyledi. Lütfen sen ona aldırma.
Ah, ne oldu? Ah, aklı başında mı bunun?
Ahana, Divya adına özür diliyorum. Üzgünüm. Alo? Alo? Ee, evet, buluşuyoruz. Ne? Ama bugün nasıl buluşacağız? Seninle yarın, yarın buluşuruz, tamam mı? Tamam, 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 iyi. Anladım. Tanuca'nın sekreterinin kopyaları vereceğini düşünmüştüm. Hiç uğraşma. Ben alırım, tamam mı? Tamam.
Gizli bilgilerimizi nasıl olur da Purab'la paylaşırsın?
Üzgünüm hanımefendi. Ben para için...
Evet, hazırladın mı? Siyah araba. Ne? Seni budala. Acelem var, çabuk ol. Hadi.
Siyah araba.
Hey, neden bu kadar üzgünsün bak. Şimdi sana ne göstereceğim. <laughs> Bak bak bak, şuna baksana. Bu araba çok güzel.
Anne, bu üç tekerlekli araba değil.
Hmm.
Sen burada ne arıyorsun? Defol! Dışarı çık! Hala buraya gelmeye nasıl cüret edersin ha? Hemen çık! Çık dedim.
Dinle beni. Smiley sen olmadan da çok mutlu, anladın mı?
Beci, o Smiley için gelmedi. O bir dilenci. Para dilenmek için gelmiş olmalı.
İstediğinizi söyleyebilirsiniz. Ailemin hatasını biliyorum.
Seni özür için gönderdiler. Seninle Smiley'nin törenini yapmak ve bizden para alman için onay verelim diye, değil mi? Ha?
Dışarı çık. Defol!
Tanuca'yı görmeye geldim.
Sana tek kuruş vermeyeceğini söyledi. Niye geldin? Hadi dışarı. Çık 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 çık.
Smiley.
Rishi, Rohit'i bırak.
Onu ne döveceğim ne de polise vereceğim. Tek istediğim bu eve gelmemesi.
Rishi bırak onu dedim. Bundan sonra burada yaşayacak.
Ama Tanuca...
Onu işe aldım. O benim sekreterim.
Ne? Sen, sen ne dedin ha? O bizimle mi kalacak? Benimle dalga geçiyorsun değil mi? Ha? Bak, şu kıza bak. Her zaman bizim düşmanımızla arkadaş oluyor. Artık hayal kırıklığına bile uğramıyoruz. Onun Smiley ile evlenmeyeceğini kendin söyledin. Ama şimdi ne yapıyorsun? Onu evimizde tutmak ve iş vermek ha? Bunu neden yapıyorsun kızım? Yaramıza tuz basmak için mi? Evet evet, Smiley her gün onu bu evde gördüğü zaman ne hissedecek ha? O çok üzülecek. Hayır, bu olmadı. Çok yanlış yaptın.
Rohit'in yaptığı şeyin yanlış olduğuna katılıyorum. Ama ailesinin yaptığı onun suçu değil.
Bak, hatırlamıyorsun sanırım. Onun hatalarını nasıl göremezsin? Unutma, onun ailesi bizim için ne sözler söyledi. Ve sen onu bu evde tutarak ailemize hakaret ediyorsun. Söyle, söyle oğlum, yanlış mı konuşuyorum ha? Söyle ona.
Hayır anne.
Hala burada mısın? Çık dışarı hadi.
O hiçbir yere gitmiyor. O benim sekreterim.
Tanuca, yaptığın şey yanlış. Tamam mı? Başka bir sekreter bulursun.
Onu işe aldıysan bir sebebi var Rishi.
Bunun bir sebebi yok.
Var Rishi. Bir sorunu olan varsa istifa edebilir. Onların yerine başkasını alırım. Rohit benimle gel, seninle bir şey konuşacağım, olur mu?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.